Yeni bir Kalebodur'la mimarlığa hoş geldiniz. Arjantinli mimarlık ofisi Etereo Arquitectos tarafından tasarlanan Seba House Arjantin'de yer alıyor. Yapı doğal malzemelerin ve çağdaş tasarım tekniklerinin mükemmel bir birleşimini sunuyor. Böylece modern ve zarif bir görünüm de yakalanıyor. Yapının dış cephesinde kullanılan farklı dokular ve renklerle dikkat çekici bir görünüm kazanan projede cam, beton ve ahşap gibi malzemelerin uyumu doğal ışığın iç mekana sızmasına olanak tanırken aynı zamanda iç ve dış mekanlar arasında sorunsuz da bir geçiş sağlıyor. Seba, bahçeler, teraslar ve balkonlar doğanın iç mekana entegre edilmesinde yardımcı olurken kullanıcılarına da rahatlatıcı bir atmosfer sunuyor. İtalyan mimarlık ofisi Tom Thys Architecten tarafından tasarlanan Aristo House İtalya'da yer alıyor. Geometrik sadeliği ve fonksiyonel düzenlemesiyle dikkat çeken bu yapı, kübik formu ve düz çizgileriyle modern bir estetik sunarken malzeme kullanımı ve renk paletiyle de doğal bir dokunuşa sahip oluyor. İç mekan tasarımı açık plan düzeni sayesinde ferah ve geniş bir yaşam alanı yaratmış. Büyük pencereleri ise iç mekanın dışarıya açılmasını sağlayarak bol miktarda doğal ışık almasına olanak tanıyor. Brezilyalı mimarlık ofisi Goiva tarafından tasarlanan Yuji's House, São Paulo'ya yerleşmiş. Mimari tasarım, yaşam alanının ve dış mekanın bütünleşmesi üzerine odaklanmış. Büyük pencereler iç mekanın dış mekana açılmasını sağlayarak doğal ışığın bol miktarda alınmasına olanak tanıyor. Bu durumda mekanın geniş ve ferah bir atmosfer yaratmasına yardımcı oluyor. Yuji's House, modern mimarinin sadeliğini ve işlevselliğini yansıtırken hem iç mekan organizasyonu hem de yapısal detaylarıyla sakin bir yaşam alanı sunmayı da başarıyor. Hindistanlı mimarlık ofisi Costa Associates tarafından tasarlanan Abhikram House, Hindistan'ın Ahmedabad kentinde yer alıyor. altı yüz elli metrekarelik bu ev hem modern hem de yerel mimari unsurları bünyesine almış. Malzeme seçiminde ise yerel taşlar, ahşap ve beton kullanılmış. Bu malzemeler yapının hem doğal bir görünüme kavuşmasına hem de bölgenin iklim koşullarına uyum sağlamasına yardımcı olmuş. Abhikram House farklı düzenlemeler ve hacimler arasındaki geçişlerle dinamik bir mekan algısı yaratırken teras bahçeler, şelaleler ve açık alanlarla evin içinde doğal bir yaşam alanı da sunuyor.
Vietnamlı mimarlık ofisi Mass Architecture tarafından Vietnam'da tasarlanan D K S House, kentsel bir alanda yer almasına rağmen iç ve dış mekanın bütünleşmesine odaklanan tasarımıyla dikkat çekmiş. Evin cephesinde kullanılan doğal taş ve ahşap unsurlar hem estetik bir zenginlik sağlamış hem de doğal bir dokunuş katmış. Yapının içi farklı yaşam alanlarının bir arada uyum içinde var olabileceği şekilde düzenlenmiş. Açık plan tasarımı iç mekanın ferah ve geniş olmasını sağlarken büyük cam yüzeyler dış mekanla iç mekanın etkileşimini arttırmış, doğal ışık almasına olanak tanımış. Yine bir Kalebodur'la mimarlıkta buluşuncaya kadar. Mimarlıkla kalın, esen kalın.